Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben LedNoob. Bugün sizlerle beraber Doors Part 3 çekiyoruz. Yanımda arkadaşlarım var.
Doors, doors. Doors değil, tamam mı? Doğru.
Kardeşim, İngilizce'de kapı door diye okunuyor. O zaman burada
Doors diye okunur.
Kuzey, senin İngilizcen var ya. Ay, neyse arkadaşlar. Devam.
Ben kreşte İngilizce öğreniyorum. Ve kreşe gitmiyorum. Üçüncü sınıfa gideceğim.
Tamam, neyse neyse neyse. Neredesin Kuzey sen? Aa, buradasın. Gel.
Collection. Arkadaşlar, ben oyunu bitiremiyorum. Bilgisayardan kötü oynuyorum. Bilgisayardan bitiriyorum. Nasıl bir mantıksa.
Hadi hadi.
Neyse hadi. Hüseyin'i bekliyoruz.
Hüseyin gelecek inşallah.
İnş.
Hüseyin giremeyecek galiba. Biz bir girelim Kuzey'le. <laughs> Oğlum doğru düzgün garip grup sesler çıkarma yahu. Adamı deli etme.
Gel gel.
Deli deli sesler çıkarıyor ya arkadaşlar. Benim arkadaşlarım paranormal.
<laughs>
Efendim.
Gelin. Ha, bak şuraya girelim.
Dibe vurmayı alsana.
Ben de dibe vurmak yok ya da.
Ben geçmiyorum, bilmiyor musun?
Neyi?
Oyunu bitirmedin mi?
Ben bitirdim ama başka hesaptan. Bu hesaptan bitirmedim ben. Hatta Doors Part 2'de söylemiştim bunu. Oğlum bak. Elimin tersinde duruyorsun.
Bak ben de vururum. Sus. Gerçekten sus.
Ay cidden oğlum, video çekiyoruz ya.
Teyze.
Video çekiyoruz yani. İnsanlar gidecek şimdi oğlum, bu ses ne ya? Kapatıyoruz. Kapatacaklar videoyu.
Özür dileriz arkadaşlar.
Ben özür dilersin öyle. Allah'ım ya.
Ya.
Allah'ım sen bana yardım et. Allah'ım sen bana yardım et. Ben bir şey almıyorum.
Ben de, benim param yok.
Yani ben zaten parayla bir şey almak istemiyorum. Ben paramı 350 olana kadar harcamayacağım. Hüseyin'i bekliyoruz.
Attı.
Attı mı?
Artık çıkmıyor.
Arkadaşlar çaktırmayın.
Biz ikimiz oynuyoruz. Hüseyin başka oyuna girecekmiş.
Tamam. Okey.
Kanka bende paralar.
Tamam, paralar sende, anahtarı ben alıyorum.
Oyuna
Çıkacaksanız herhalde beklemeyeceğim.
Kuzey.
Oyunu
Ben birinci kapıyı açıyorum.
Sen buradakini al.
Tamam.
Başka almak çünkü ben kurşun fix alacağım.
Tamam. Benim de param biterse kurşun fix alırım.
Yok, ben alayım kanka. Sen alma.
Tamam.
Ne bileyim kanka, hani loot'tan çakmak makmak çıkıyor.
E'si.
Aga bak hani şu büyük yerler var ya böyle çekmeceli, sürmeli çekmeceli olanlar. Böyle bazılar çıkıyor. Onları bir bir alın. Mesela ilk sen al sonra ben alayım diğerini.
Tamam.
Okey mi?
Tamam. Orada crucifix çıkarsa sen alırsın.
Tam crucifix çok gerekli.
Jeff'tekini de ben alırım.
Hı? Ya bu arada böyle figürü geçebiliriz bence iki kişi.
Bu bende, bu bende, bu bende.
Tamam. Bence iki kişi figürü geçebiliriz.
Boş ver. Alamadım. Aynen geçeriz.
Beklesiniz arkadaşımızı.
Hop.
Giremiyorsun. Alıyorum ben şuradakini.
Tamam sen oradakini al.
Benim çünkü interneti kapattım.
Ben mi kapattım?
Mum var, mum var. Mum al.
Sen bekle.
Tamam. Ben bekliyorum yukarıda. Hadi Kuzey hadi. Arkadaşlar burada asansörde <laughs> ya neyse. Neyse hadi hadi hadi. Arkadaşlar burada acı videolarımı izleyin. Çok acı yedim orada. Sınırlarımı zorladım. Ama tadı çok güzeldi. Bence siz de aynısını deneyebilirsiniz. Oğlum hadi açmadım mı? Açmışsın. Seni bekliyorum ben hadi. Allah'ım ya.
Evet.
Gel hadi. Gel hadi. Kapışalım Alfa.
Evet. 10. kapıdan devam ediyoruz. Oyunu öner.
Olmuş.
Bilmeyenler için figürün nasıl geçmeyi öğret.
Ya bence şu an bu nesilde oyunu bilmeyen yoktur diye düşünüyorum.
Var. Ben bilmiyordum 2023 hala.
Tamam. Arkadaşlar figürü şey, kitaplar var böyle.
Sen git bu sefer. Ha.
Kitaplarda ya figüre geldiğinizde eğilmeniz gerek.
Kanka bak, Roman rakamlarını nereden başlayacaklarını öğret ilk önce.
Ha arkadaşlar bir tane kağıt var.
Çünkü hiçbir YouTuber onları öğretmiyor.
Tamam. Bir tane kağıt var arkadaşlar, tamam mı? O kağıt bir yerden alıyorsunuz. Ben size göstereceğim eğer figüre gelirsek. Neyse işte o kağıdı bir yerden alıyorsunuz. Ardından kağıta böyle 1, 2, 3 böyle şey yapıyor hani. Üçgenin üstünde mesela 1 yazıyor ya. O 1'dir hani.
Işıklar yanıp söndü, orada kal.
Tamam. Eğiliyorum.
Hayır, eğilme eğilme.
Bu arada burada ölürsem var ya. Ha.
Rush canlı canlı izledim bu arada. Kapının önünde durdu.
Anladım. Tamam. In plain sight bak. Bana da başım geldi.
Bana gelmedi. Bir dakika. Aşağı aşağı.
Tamam. Yukarıymış oğlum bura, ne aşağı?
Görmedim.
<laughs> Görmedim diyor bir de ya.
Ay. Aa, tövbe estağfurullah.
14.
Arkadaşlar burada Super Hard Mode videosu çekmeyi düşünüyorum.
Bugün çek bugün.
Bugün çekeyim mi?
Evet.
Sen bilirsin.
Evet.
İki tane kapı var.
Ben bakarım.
Bak.
Ege ben şuradaki lootları alıyorum şu kapıdaki.
Tamam.
Alamıyorum.
Tamam ne yapacağız şimdi, hangi kapıdan geçeceğiz?
Gel gel. Gel. Arkadaşlar şunu izleyin. Gördünüz mü? Kapı öyle açılmazsa yanlış kapıdır. Ses geliyorsa.
Anladık, anladık.
Bir tane daha var. Aynı taktik.
18. 19'a girecektim Kuzey. Bak bunu sen al.
Bunun hepsini ben alayım bütün lootlarını.
Tamam bunun hepsini sen al.
Sen şurada git ama kapıyı açma.
Tamam.
Rush gelebilir.
Diğerini de ben alacağım, tamam mı?
Tamam bunu ben alayım.
Hadi hızlı ol. 20. kapıdayız.
Çakmak buldum.
Okey.
Senin şey yaparım.
20.
20. Sunuyorum vallahi.
Bir şey söyleyeceğim. Senin YouTube kanalın var mıydı lan?
Var. Dümdüz. Ege.
Işıklar yanıp söndü Kuzey.
Tamam.
Buraya saklansam görür mü? Bak bir.
Arkasına saklanma dolaba.
Tamam. Lan. Vallahi Rush'la öpüştüm ha.
Ben de. <laughs> Ya.
Kuzey ayıp değil mi?
Ya.
O kadar video çekiyoruz burada. Ben burada çok korktum Rush'a öleceğim diye ha. <laughs>
Osurdum.
Ya Allah'ım ya. Hadi onu da koy yerine oğlum.
Saçma değil mi bu kapı?
25. Bak unutma 26'ya gidiyoruz.
26 bilmiyorum. Burada
Crucifix var mı? Bak bir.
yok yok. Ege
Karanlık gel.
kapının üstüne
Yok yok.
açtım ben açtım kapatsana şimdi.
Bende çakmak yok ki oğlum zaten.
28.
28'deyiz. Anahtarı ara. Ben ilk odadan girdim.
Arıyorum.
Ay oğlum ya şu yatağa girme olayını hiç sevmiyorum ha.
Aynen.
Ben biraz altın buldum, onları topluyorum da. Hani sen parayı toplayamazsan crucifix için bende kalsın.
3 ben 300 340. Bu arada anahtarı buldum.
Tamam bekle.
Loot yapalım.
Yani loot yapalım gideriz sonra.
Aynen.
Bende şu an 85 para var.
Kanka ben hep soldan gideyim.
Tamam ben de hep buradan gidiyorum.
Aynen.
Figürde de bak, sen figürün gittiği yerden git, tamam mı?
Ya aynen, ben soldan gideceğim yine.
Tamam. Ben de şey yapacağım.
Sağdan.
Aynen, ben de sağdan gideceğim.
Benim 410. Kanka sen 400 biriktir. Diyecektim de.
Bende 125 var. 135 oldu. Açtın mı kapıyı? Ha.
Ha. Kanka 400 yapmaya bak, tamam mı?
Tamam, ben 400 yapmaya bakıyorum.
Çünkü kur kafa anahtarı alırsın. 400 çünkü.
Okey. Sen o zaman şey alırsın. Haç, ben de kuru kafa anahtarı alırım.
Oo, yo. 520.
150.
Ben 900 yaparsam iyi değil mi? Ben anahtarı yine buldum.
Aynen. Buldun mu sen?
Aha, buldum.
Beklesene.
Bir dakika.
Şuradakini lootlamaya çalışacağım. Aha.
Kaça gireceğiz?
Ben 275 yaptım.
Tamam dur.
285 oldu benim hadi.
30. 30'a gireceğiz, haberin olsun.
Tamam, sen neredesin şu an? Oğlum hadi hızlı olsana.
Bir dakika.
Glitch gelecek şimdi. <laughs>
Açmamışsın burayı. Şuraya aldım.
Allah'ım 5 saat şunu bekliyoruz ya.
<laughs> Loot yapmak çok önemli bu oyunda.
Hı? Evet, benim 200 altına daha ihtiyacım var. Kaç? Bir dakika, hayır.
30 30.
Benim 100 400 mü?
Aynen. 400.
115 yok, 125 120 yok, 115 aynen.
Sen oraya dur, açma ben.
Sen orayı lootla.
Bir tane kasa var. 660. Dur.
Tamam.
Şurada bir tane çekmece var.
Hadi. Hı.
Senin de.
Hadi hadi gel gel.
Go go go.
31.
Ya töp.
Ya neden söylüyorsun?
<laughs> Ya.
Bari söyleme.
Harbi. <laughs>
Benim 300 oldu. Benim 100 altına ihtiyacım var.
Benim 675.
Senin o.
Kurşufiksi illa ben alacağım.
Tamam, kurşu fix illa sen al, tamam mı?
Kurşufix çok önemli.
Hem peki yani Jeff Shop'a kadar ulaşabilirsek alırsın.
Ben ulaşıyorum.
Ulaşırız ya, sıkıntı yok.
Aynen 32. Sen şuraya git, ben buradayım.
Hala sihir gözleri gelmedi ha. Değil mi?
Bu arada Rush'ın ışığı bana değdi.
Hı?
Evet kanka. Beni nasıl geçebiliyorsun lan?
Sik gözleri yok mu ya? Sik gözleri yok mu hiç?
Hı? Yok yok.
Diyorum hiç sik gözleri yok mu?
35 şimdi.
Ha var, geldi bir tane.
Ha.
Gel devam devam.
Ne yapıyorsunuz? Siyik gözleri.
37.
Şu bu kısmı.
Al bunu.
Oha.
Yavaş yavaş geliyoruz koridora.
Gittik.
Tamam, okeyiz.
Ayrılın lan.
Acaba Seek geldiğinde dolaba saklansak?
Hayır hayır ölürsün.
Ay öldürür ya.
Aynen.
Geliyor. Çok heyecanlı bir kovalamaca.
Öldürür öldürür.
Öldürür.
Evet.
İlk sürümlerinde öldürmüyordu ama şimdi öldürüyor diye biliyorum.
Öldürür. Dur. Sağ.
Oğlum sen nasıl şey yaptın?
Sol.
Teşekkürler ha. Tüyo verdiğin için. Sen nasıl beni geçtin? Doğru, sen beni geçtin. Ben biraz geç kaldım. Ha oh be. Neredesin ha, buradasın. Gel. Hadi bakalım. Figüre doğru gidiyoruz.
Evet. Şunu alayım ben.
Allah'ın izniyle peygamberin neyiyle?
Evet aldım. <laughs>
Allah'ın izniyle başka neydi? Peygamberin şeyiydi.
Aa çakmak. Full yiyelim. Al.
Aldım.
Ya.
Neredesin oğlum?
Saldırıyor. Değil mi? Aldım. 47.
Neyse gel gel. 47'deyiz. Aha yavaş yavaş figür geliyor.
Aynen.
Planını unutmuyorsun. Sen figürün gittiği yere, ben de figürün gitmediği yere.
Ha biliyorum.
Aynen, tamam güzel.
Kanka 700 altınım. Senin 300 artık.
300. Bana 100 daha gerek.
Tamam. Kanka sen figürün şuradaki odası var ya. Şuradaki.
Evet.
Oradaki odasını al.
Tamam.
Değil mi?
Bak ben burayı alıyorum, tamam mı? Sen bekle, girme daha figüre.
400 olursa iyi.
Tamam. Aha bende 350 var. Bana bir tane daha ikili altın gelirse alırım bir şeyler. Aga benim 365 oldu ya.
Gel ya. Gel eğil. Eğil eğil.
Eğiliyorum.
Eğilmiş sayıyoruz çünkü seni.
Tamam. Gel. Gel. Hadi bakalım. Bismillah.
Geçeriz.
İnşallah ölmeyeceğiz.
Geçeriz. Bir tane buldum ben.
Ben bulamadım daha.
Burada yok. Ben kağıdı alıyorum. Ben çözerim şifreyi.
Aha ben bir tane buldum.
Anam.
İkili altın var, gel yanıma. Aldım ya. Karakter aldı ikili altın.
Aga ben ya figür ölüyordum daha demin.
Hı. Sen yukarı taraflara git.
Figür dibime girdi. Aga bekle, ben kitap arıyorum burada.
Tamam.
Doğru düzgün de bakamadım ki ben. Bu arada burada bir tane kitap çıktı galiba.
Hı.
Şu an figür nerede? Ayak sesleri bana yakın geliyor.
Yukarı çıkıyor.
Aa, yukarı çıkıyor.
Tamam, ben bir tane daha buldum.
Aga ben bir tane buldum valla. Başka da yok herhalde burada. Ben burayı bir detaylı daha arayacağım. Neredesin sen? <laughs> Önüme geldi ya.
Işıklar bana.
Nerede şu an?
Kanka dur, belki oraya gelir. Buraya gelir.
Aga çekmeceleri çok açma, sesini duyuyor.
Buralara baktın mı sen?
Ben buralara baktım da bulamadım çok. Hani bir tane buldum.
Sese baksana sen.
Aa.
Ses geliyor mu?
Gel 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 gel.
Gel.
Koş yukarı.
Şöyle. 3 tane buldum.
Tamam.
Dur.
Geliyor.
Ben şuraya girdim. Burada öldüremiyor.
Hı hı.
Yukarı çık. Ma.
Ben niye çıkayım?
Ben çıktım.
Sen çık. Ben diğer senin aradığın kısmı tekrar bir arayacağım. Hani gözden kaçırabilirsin.
2 tane buldum ben.
Tamam, güzel. Ben bir tek bir tane buldum ha. Kendimden hiç gurur duymuyorum.
Bir tane daha buldum.
Bütün şifreyi sen buldun aga.
Bir tane daha buldum.
Sen şifre kağıdını aldın mı?
Evet, aldım.
Ama figür dibimdeydi.
Bir tane daha buldum.
Tamam. Sen
Dur, kaç tane?
kaç tane oldu?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Çık yukarı.
Tam oldu. Ben yukarı çıkıyorum.
Sana söyleyeyim mi şifreyi?
Şifre ne? Lan zaten ben bir tane buldum ya. <laughs> Hepsini sen buldun. <laughs> Hadi hızlı ol, gir şifreyi çabuk.
Nerede? Dur, geliyor. Gel yanıma. 8 9 8 9 8 9 5 8 9
Bekle. Tamam. 8. Bekle. 9 5.
5
Evet. Hadi.
6
Ay bekle bekle 6.
6 3 3
Koş. Oh. Lan gelsene. Ha. Benim oyun dondu.
Benim de.
Oyun.
Işıklar da mı söndü bu arada? Aa sen şey alamayacağım. Kanka ben burada bekliyorum. Sen şey şuradan paralara bak. Sen git, iki tane altınlık var.
Bir tane altınlık mı? Nerede?
Şurada.
Nerede?
Şuraya git sen.
Buraya mı gideyim?
Dümdüz git. Hayır. Aynen. Hayır. Figürün olduğu tarafa değil. Şuradan.
Tamam.
Orada para ara sen.
Okey.
Ben kuruşu fiksi aldım.
Tamam bekle sen beni. Ben çekmece aga benim oyuna bir şeyler oldu.
Aldım.
Benim figürü geçince oyunu. Benim sadece 10 paraya ihtiyacım var.
Kanka ben vitamin alayım mı?
O tamam.
Alayım mı?
Aldım ben şu an iskelet anahtarı aldım.
Tamam. Ben şey 10 TL kaldı.
Sen kurşun fiksi aldın mı?
Aldım aldım.
Tamam. Oh.
Bir bakayım şurada.
Ne oluyor lan?
Kanka artık şey çekmece açmayalım.
Neden?
Şey boş boşuna açmış oluruz.
Tamam.
Bir daha mı Jefek? Kanka niye?
Aga ışıklar mı yanıp söndü?
Sen şöyle git. Aynen.
Ben dolaba giriyorum.
Hayır. Bir daha bitiyor ki.
Geliyor mu?
Dur buraya gelme. Kanka dolaba girme dur. Dur. Versene be.
Verdim, ne oldu?
Burada öldüremez. Bakayım geliyor.
Teşekkürler.
Gelmiyor.
Tamam. O da kilitli mi kilitli? Anahtarla bekle.
Maymuncukla açayım mı?
Bilmem açacağım mı maymuncukla?
Açayım mı ki?
Ya sen bilirsin. Bende maymuncuk yok.
Açayım açayım.
Tamam. Sen maymuncukla aç bekle beni. Hı.
Oo şeyle elmaslı para buldum.
Neyle? Tamam.
105.
İskelet anahtar bende.
Kanka sen de lockpick olsa.
Aga sen lockpick'ini harcamasaydın Rooms'a giderdik.
Hayır. Ben buraya girdim.
Oğlum ne oldu lan, gelmiyor. Ha. Tamam.
Evet. Unuttun mu sen videoyu konuşmuyorsun?
Aa, unuttum galiba ya. 20 dakika oldu. Biz bu arada fena iyi yaptık. Yani ben ilk kez 20 dakikada bu kadar hızlı geçtim. Figürü falan. Sen de koy oraya. Ha, tamam.
Atmış.
60.
Kime atmış?
Hı.
Bir tane. Aa, gel gel. Gel gel.
Nereye?
Tamam sen oradan git. Ben de geliyorum. Oo.
Ben anahtar şeyi arıyorum. Ne? Ha, sana mı geldi?
Neredesin sen?
Ben şu an aşağı kattayım. Şalteri arıyorum.
Nerede? Ha, tamam dur.
Aa, şalteri buldum. Şurada. Venten geçeceğim.
Ha.
Ha. Sana mı geldi bana mı? Oğlum hep sana geliyor ha.
Kanka sen de etrafına bakın. Sana da gelebiliyor. Sessiz.
Tamam.
Gitti mi?
Benim çakmak gazım bitti.
Gel. Beni takip et.
Aa, bana mı geldi? Aa, bana gelmiş.
Beni takip et. Beni takip et.
Tamam.
Işıklarını açsan. Ayşe sesini.
Tamam, ben çok açamıyorum. Videodayım ya. Bak şurada şurada. Kapıyı görüyor. Bende değil.
Gel. Bana gelmedi. Gel Ege. Allah aşkına gelir misin?
Neredesin ya? Oğlum göremiyorum seni ha. Oh be. Hadi revire gidelim de. Revire gidelim de.
Ha?
Revire varalım da diyorum.
Aynen. 65'te mi? Işıklar yanıp söndü. Sen şuradaki... Ben gidiyorum buradakine. Işıklar yanıp söndü.
Ya abi ama ya yağmur sesi sandım. Böyle şanssızlık mı olur ya?
Neyse beni izle.
Görünüşe göre Rush ile sorun yaşıyorsun.
Beni izle kanka sen.
Aga ya. Şansa bak değil mi?
Kanka sen beni izle tamam mı?
İskelet anahtar bende aga. Geri dön iskelet anahtarı al. Geri dön iskelet anahtarı al. Ben burada şurada çarpıya basarsam ne olur?
Işık. Ha bir şey olmaz.
Tamam. Git iskelet anahtarı al oğlum.
Alacağım.
Ha? Tamam oh be.
Aga be. Bir de oynayan mı?
Hayır aga, siz gidiyorsunuz galiba.
Yok. Gitmiyoruz biz. Bir de oynayalım mı istiyorsan?
Bilmem.
Bu sefer bir yok hard mode'a gireriz.
Aha aç orayı, yaprak al.
Neyse ışıklar yanıp söndü. Buraya gelmez. Neredesin?
Neyse bir şey olmaz. YouTuber'ları var da.
Neyse ben çıkıyorum, lobiye geri dönüyorum. Videoyu kapatayım ben.
Niye?
Sen de gel yanıma, videoyu beraber kapatalım.
Tamam. Kanka veri hard moda girelim.
Bilmem.
Oyundan çıkıyorum bir daha. Bir daha girelim oyuna.
Yanıma gel. Videoyu kapatalım.
Ondan sonra veri hard moda gireriz.
Tamam. Neredesin? Bak sen önümde gözüküyorsun. Neyse. Şöyle kapatalım videoyu o zaman. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz da bu kadardı.
Evet. Ha.
Hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.